Merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz. Ben de size yine çok güzel ve şahane bir bebek patiği modeli ile geldim. Hem yapımı çok kolay hem de pratik örülen e, bir bebek patiği bu. Muhteşem güzel oldu arkadaşlarım. Gerçekten güzel bir patik. Şöyle göstereyim. Bu bileğinden başladım. Bileğinden aşağıya inip yarıya kadar lastik örgü. Buradan sonrasını da selanik örgü olarak ördüm ve bu güzellik ortaya çıktı. Şöyle göstereyim bakın arkadaşlar. Çok tatlılar, çok güzeller. Şöyle şu da alt taraftan görünüşü. Bakın şöyle bir yaşına kadar rahatlıkla giydirebilirsiniz. Yeni doğan değil ama yeni doğandan bir tık büyük patik oldu. O yüzden bir yaşına, bir buçuk yaşına kadarlık bir ölçülerde patik modeli oldu. Ee, bebeklerinize rahatlıkla giydirebileceğiniz bir model oldu arkadaşlarım. Şimdi bize ne lazım? Hemen oradan başlayalım. Şöyle göstereyim. Bir tane iğne lazım. E, patiğimizi dikmek için üç milimlikte şişler lazım. Bakın şöyle üç milimlik şişle ördüm. Bebek iplerinin artanlarının hepsiyle örebilirsiniz. Çok kalın bir ip değil bu. Bakın şöyle göstereyim. Yani bebek ipi. Ee, biliyoruz bebek ipleri kalın olmuyor. Normal incelikte bir iple ördüm ve bu muhteşem patik ortaya çıktı. O zaman ne yapalım? Hadi birlikte örmeye başlayalım. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Öncelikle biraz şöyle bakın, ipimi buraya biraz fazla aldım. Şişimle ipimi birleştireceğim. Şöyle. Ve başlayacağım ilmek atmaya. Çok gergin atmayın. Bakın rahat böyle şu şekilde. Sıkmasın diye, bilek kısmı sıkılmasın diye. Toplamda kırk iki tane ilmek atarak başlayacağım. Şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle kırk iki tane ilmeği atalım. Evet, kırk iki tane ilmeğimi attım. Şöyle bilek kısmından yapıyoruz arkadaşlar. Bakın buradan başladık. Buradan aşağıya doğru lastik örgü örerek ineceğiz. Şöyle ipimi de bağladım. Bu ipimi kesmeyeceğim. Dikiş yapacağım o ipimle. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz ilmek, Bir ters ilmek, bir düz, bir ters. Lastik örgü zeminini hazırlıyoruz. Bir düz, bir ters. Bakın. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Sıramızın sonuna kadar böyle gelelim. Bakın sıramın sonuna kadar geldim. Son ilmeğimi de ondan bir önceki gibi örerek aldım. Çevirdim. Birinci ilmeğimi örmeden aldım ve yine şimdi göründüğü gibi öreceğiz. Tersleri ters, düzleri düz. Tersleri ters, düzleri düz. Bir düz, bir ters olarak öreceğiz. Bakın. Göründüğü gibi tersler ters, düzler düz. Sıramın sonuna geleceğim. Sondaki iki ilmek birbirinin aynı olacak bitirirken. Bakın düz, şu iki ilmeğimi de bunu düz ördüm. Bunu da düz ördüm. İkisi birbirinin aynısı. Tekrar döndüm ve yine aynı şekilde devam edeceğiz. Tersler ters, düzler düz. Şimdi örelim, biraz boyunu uzatalım. Sayısını söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, lastiğimi ördüm. Şöyle bakın bu boya geldi. Şöyle elimle ölçtüğümde iki parmağımın genişliğinde, bakın şu şekilde. Saymak isterseniz de hani pratik olsun Emel derseniz parmak ölçüsü alın, onunla yapın. Eğer ki sayılı yapmak istiyorsanız bakın alttan hemen başlayacağım saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki sıra lastik örgü ördüm. Şimdi Selanik örgümüze geçeceğiz. Yani ikinci örgümüze. Burada arkadaşlar baştaki iki tane ve sondaki iki tane de Selanik örgü kullanmayacağız. Bunlar bizim kenar ilmeklerimiz, ikisi birden. Sadece içleri yapacağız. Bu iki tane de örnek yok. Şimdi iki tersle başlamıştık. Bakın örmeden aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Şimdi en pratik Selanik örgüsü bu. Buradan alıyoruz ya, buradan almayacağız. Bir alttaki boşluktan. Bakın şu bir alttaki boşluğa gireceğiz. Şuna. Aldım, düz ördüm. Ters ilmekleri ters öreceğiz. Terslerde değil. Düz ilmeği bir alttakinden, bakın bundan değil, bir alttaki boşluktan aldım. Bir ters ilmek ördüm. Düz ilmeğimi bu birinciden değil, ikinci boşluktan buradan aldım ve yaptım. Bir ters ilmek ördüm. Bakın bir ikinciye ters ilmek ördüm. Bir ikinciye batırdım. Bu kadar kolay bir Selanik örneği. Birinciye değil ikinciden düz ördüm. Ters ördüm. Birinciden değil ikinciden aldım. Ters ördüm. Birinciden değil ikinciden aldım. Ters ördüm. Her yerde önde ve arkada aynen bu şekilde devam edeceğiz. Sona geldiğimizde sonu da göstereceğim. Çünkü o iki ilmekte örnek yaparsak kenar açılıyor. Bakın tersimi ördüm. Bu iki ilmeği düz olarak ördüm. Çevirdim. Birinciyi örmeden aldım ve tekrar çevirdim. Bakın yine düz denk geldi. Şimdi buradan değil bir alttaki boşluğundan ters ilmeğimi ördüm. Bir alttaki boşluktan ters ilmeğimi ördüm. Bir alttaki boşluktan aldım. Ters ördüm. Bir alttaki boşluktan. Eliniz alışınca çok pratik bir şekilde götürebilirsiniz. Gördünüz mü? Böyle ilerliyor. Burayı isterseniz bu sıraya, başlangıç sırasına bir ip takabilirsiniz. Sırada sayacağız burada çünkü. Ama bakın hemen belli etti. Kendini gösterdi. İpim biraz daha kalın olsa daha tok tok duracaktı ama ipim kalın değil. Çok da kalın güzel olmaz zaten. Ters ilmeğimi ördüm ve iki ilmeğimi de ördüm. Çevirdim.
Ve yine aynı arkadaşlar. Bakın. İki ilmeğimi aldım ve yine düzü bir alttan. Bir ters, bir alttan. Bir ters, düz ilmeği bir alttan batarak devam edeceğiz. Biraz gevşiyor ama patik çok güzel oluyor. Bunu ben yıllar önce Bebek Dükkanı kanalımda örmüştüm. O kanalım yok artık. İlk defa ben yapmıştım bu modeli. Aldı başını gitti bu model. Bu kanalımda da olsun istedim. Başka yapacağımız hiçbir şey yok. Düzleri bir alttan, tersleri ters. Kenardaki iki ilmek çevirdim. Bakın belli olmaya başladı. Gördünüz mü? Selanik örgülerimiz diş diş çıkmaya başladı. Ve yine düzleri bir alttan. on dört diş gözükene kadar böyle öreceğiz arkadaşlar. Sık örebiliyorsanız sıkı örün. Fark etmez yani örgünüzün nasıl olduğu fark etmez. Çok da gevşek olursa çok bollaşır. Evet. Ne yapalım? Hadi örmeye devam edelim. Bakın bir iki diş gözüktü bile. Şöyle baktığımızda bir iki oldu. on dört tane sayacağız arkadaşlarım. on dörtten sonra tekrar göstereceğim. Sıramı tamamlayayım. Kenarlardakileri ördük. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şimdi burada on dört diş olana kadar örelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. <clears throat> Saydığımızda on dört tane diş sayacağız buradan. Bakın şunu saymayın. Şu başlangıç sırası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane diş gözükene kadar ördüm ve şimdi ne yapacağız? Keseceğiz bütün ilmeklerimizi. İki ilmeği birlikte aldım. Tekrar şişime taktım. İki ilmeği birlikte aldım. Tekrar şişime taktım. İki ilmeği birlikte aldım. Taktım, aldım. Taktım, aldım. Bütün ilmeklerimi bu şekilde keseceğim.
Böyle. Burası bizim örgümüzün düz yüzü. Sonuna kadar keselim. Bütün ilmeklerimi kestim. İpimi biraz uzun bırakacağım. Şöyle alt tarafı dikmek için. Şöyle içinden geçirdim. Ve ipimi iğneme takıp bakın burası bizim düz yüzümüz, başlangıç yüzümüzdü. Yani şu ipimiz bu tarafta olacak. Burayı ikiye katlayalım. Ve bakın önce bu ipimle tabanı dikeceğim. Nasıl dikeceğiz? Bakın içlerindeki tek tellerinden alarak. Şimdi şurayı alalım. Şöyle. Tekrar buradan bir tane daha aldım. Bakın şuradan içteki tek telini alın. Buradan bu telini alın. Şöyle. Tekrar. Zaten gözüküyor. Bakın. Şu alttakinden. Her ilmeğe batın. Hani sıkı bir dikiş olsun ve güzel dursun. Böyle. Evet, alt tarafı diktim. Bakın şöyle göstereyim. Alt tarafı böyle. Şimdi buradan aşağıya doğru. Yine bakın bileğinden şöyle aldım. Ve burada da aynı mantıkta dikeceğiz. Burayı da dikelim ve patiğimizi bitirelim. Çevirelim. Şöyle manken ayağımızı da alalım. Arkadaşlarım bunlar bir yaşına kadar, bir buçuk yaşına kadar bile giydirebilirsiniz. Yıkandıkça da biraz açılır ve şeklini alır. Bakın şöyle bu şekilde duruyor. Çok rahat bir şekilde girer. Şöyle göstereyim. İkisi de birbirinden güzel oldu. Şahane duruyor. Çok güzel, muhteşem güzel bir bebek patiği yaptık. Çok pratik ve kolay da oldu. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, abone olup benimle kalın.